Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squid Game 2'deki taş 5 taş oyununu oynayacağız. Kim kazanırsa ona bir sürpriz hediye var. Videonun sonunda görürsünüz. Hadi başlayalım. İlk ben başlıyorum. Az bir şey söyleyeyim. İlk olarak çek çek çek. Ben yaptım birinciyi. İkinci seviyeyi yapıyorum. Yapamadım. Sıra Bulut'ta. Al. Ne? Tamam, yapamadı. Sıra bende. Ben de yapamadım. Sıra Bulut'ta.
Ben de Fenerliyiz.
İkimiz de Fenerliyiz.
Birazdan da onun videosunu çekeriz belki.
Yapamadım mı? Yapamadım mı?
Yapamadım tabii ki.
İyi git. Sıra Bulut'ta. Yapıyor, yapıyor. Pokemon
Pokemon.
yaptın mı?
Yapamadım. Pırt pırt abi pırt.
Ben yapıyorum. Yüzüm gözükmeyebilir. Yapamadım. Squid Game kolay bir oyun ama biz ilk defa oynuyoruz seninle, yani o yüzden.
Biraz zor olur. Evet. Bir tane oyunu da var.
Al.
Ben oynamıştım eskiden.
Eskilerden değil ki, yeni. Yeni çıktı Squid Game birden bahsediyorum burada.
Hadi taşları dolduralım. Şu taşımızı koyalım ve videomuzu...
Hayır. Arkadaşlar kanal benim de bu kuzenim yani tam bilmiyor. Maalesef ki 4 yaşında.
4 değil.
Hatta 5 yaşında işte.
5 buçuk.
Başla. Oynadın mı?
Yok.
Oyna.
Ben de çok bir yerleri değilim.
Evet. O ilk defa oynuyor bugün. Taşları ilk defa gördü.
Yani
Yapıyorum. Yaptım. İkiyi yapamadım. Sıra Bulut'ta.
Maalesef arkadaşlar.
Bu arada biz Squid Game
Bu güzel bir videomuzu en sonunda sizinle biraz konuşuruz.
Evet ama yani maalesef ki konuşamayacağız çünkü biz yayın çekmiyoruz. Yani çekmek yok. Başla.
Videomuzu beğeneceksiniz yani en sonunda.
Belki ilk videoya başladığımızdan beğendiyseniz yine çok teşekkür ediyoruz. Hadi videoya devam edelim. Bu arada arkadaşlar Squid Game bir kere oynanır. Biz yine değişik oynuyoruz birazcık. Yapamadım ben.
Evet. Birazdan Ozan abim belki daha güzel videolarımızı beğeniyorsunuz yani. Başka videolarımızı size bir kalp yapabiliriz.
Evet. Yani yorumlarda yorum yazana kalp atacağız.
Evet.
Hadi başla.
Herkese hediye gönderebiliriz yani.
Hayır. Kuzenim bilmiyor yeni nasıl bir şey olduğunu. Hayır.
Hadi.
Sen de.
Yeşille kırmızıyı aldım arkadaşlar.
Yapamadı. Başlıyorum. İlkini yaptım. İkinciyi yaptım. Üçüncüyü yaptım. Dördüncüyü de yaptım. Ters çeviriyorum. İki tanesini çevirdim. İki tanesini de tuttum. Kazanan da benim. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Tekrar söylüyorum. Yorum yazanlara kalp atıyoruz.
Bir de yıldız atıyoruz.
İstediğiniz soruları yorumlarda sorabilirsiniz.